Google Trend kanalına hepiniz hoş geldiniz. Son dakika gündem haberiyle karşınızdayım. WhatsApp, Instagram ve Facebook çöktü mü? Küresel çapta erişim sorunu yaşanıyor mu? Küresel düzeyde en yaygın kullanılan akıllı telefon uygulamalarından WhatsApp, Instagram ve Facebook'a erişim sorunu yaşanıyor. Dünyada bir milyardan fazla insanın kullandığı mesajlaşma uygulaması WhatsApp'ta bağlantı sorunu yaşanıyor. Erişim probleminden etkilenen platformların Facebook şirketine ait olması sebebiyle sorunun Facebook'un veri merkezlerindeki bir problem nedeniyle ortaya çıkmış olabileceği tahmin ediliyor. Kullanıcılar Instagram'a erişmek istediklerinde hata ile karşılaşıyor. WhatsApp üzerinden de mesaj gönderilememektedir. WhatsApp'ta yapılan açıklamada bazı kullanıcıların WhatsApp'ta erişim sorunu yaşadıklarını biliyoruz, uygulamanın normale dönmesi için çalışıyoruz denildi. Öte yandan internete erişim sorunları raporlayan NetBlocks platformu da Facebook'a ait uygulamaların çöktüğünü duyurdu. Tüm dünyadan kullanıcılar konuyla ilgili Twitter üzerinden binlerce paylaşım yaptı. İlerleyen dakikalarda Facebook'tan da bir açıklama geldi. Açıklamada Facebook ürünlerine erişim sorunu olduğunu, farkında olduklarını ve uygulamaların en kısa sürede normale dönmesi için çalıştıklarını bildirdi. Türkiye Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan da sosyal medya platformlarında dünya genelinde erişim sorunu yaşandığını ve bundan Türkiye'deki kullanıcıların da kısmen etkilendiğini bildirdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.